Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü figürümüz Sünger Bob. Hadi başlayalım. Kullanacağımız renkleri hazırladık. Şimdi önce gövdesiyle başlayacağız. Sarı hamurumu aldım. Bunu iyice pürüzsüz olacak şekilde, çizgileri yok edeceğimiz şekilde yuvarladım. Şimdi bunun şeklini vereceğiz. Şöyle düzleştireyim iyice. Her taraf aynı yükseklikte olsun. Şimdi önce şu üst tarafı bir dümdüz kesiyorum. Alt kısmı da kestim. Sünger Bob'da şu üst taraf daha geniş, alta doğru birazcık daralıyor. O zaman önce şöyle bir izimi vereyim. Bu taraftan da aynısı. Şimdi bunu yine düz bir şekilde kesiyorum. Bu şekli verdim. Şimdi sünger görüntüsünü vereceğiz. Önce kenarlardan şöyle yuvarlak bir aparatla şöyle içeri doğru bastırıyorum. Bunlar büyüklü küçüklü aslında. Şöyle değişik boyutlarda. Şimdi bir de şu yüzeylere. Bunun daha büyüğünü alalım. Tamamen rastgele yuvarlakları açtım. Şimdi bir pantolonu var. Kahverengi bir pantolonu var. Onu yapalım. Aşağıdan yukarıya doğru ilerleyelim. Bunu kenara aldım. Şöyle bir şerit açıyorum.
Şimdi bunu düzgün bir şekilde ince, çok kalın olmayacak çünkü kısa pantolonun görüntüsü. Şöyle en alta yapıştırıyorum. Arkadan fazla kısmını da şöyle birleştirip kestim. Şimdi beyazlı bir gömlek. Bu kahverengi kısımdan biraz daha ince yapacağız bunu. Bunu da şuradaki kısmın alta göre daha uzun olması gerekiyor. O yüzden ben bunu biraz daha inceltiyorum ki üst tarafta yerimiz kalsın. Tam kahverenginin bittiği yerde beyaz başlayacak. Bunu da arkada birleştiriyorum aynı şekilde. Fazla kısmı kesiyorum. Bir şeyler ortaya çıkmaya başladı artık. Şimdi bir de yakası var. Ufak detaylar, yakayı da yapalım. Önce şöyle üstü düz kestim. Buradan iki tane üçgen çıkaracağım.
Şimdi bu parçaları beyazın tam ortasına gelecek şekilde üçgenlerin dikleri, dik kısımları da aşağı gelecek şekilde yerleştirdim. Şu arası açılmasın, orayı düzeltelim. Şimdi şu pantolonun üzerinde siyah yatay çizgiler var. Onları da yapalım. Yine şöyle oldukça ince olacak şekilde olmadı. Bir daha yapıyorum. Şimdi bunu şöyle ufak ufak çizgiler olacak. Kesiyorum. Şu yandan başlayıp etrafını dolanacağız. Bütün bu yaptıklarımızı arkada, arka kısmını da yapacağız. Hem burada şu anda ön taraf kolay, ön tarafta kolay çalışmak için hem de biraz sertleşsin, dik durmak için diye bekliyorum. Şimdi bir de kravat. Ufak bir kırmızı parçayı aldım, yuvarladım. Şöyle küçücük bir parça buraya koydum. Şimdi bir de kravatın alt kısmı için yine küçücük bir parça keseceğim. Şöyle bir kravat şekli. Bu bize yeter.
İki üçgenin tam ortasına yerleştirdim. Şu yuvarlak, küçücük yuvarlağı da iki yakanın ortasına koydum. Pantolon kısmı tamam. Şimdi ağız ve gözlere geçeceğim. Yine kırmızı hamuru aldım. Gülen halini yapalım. Biraz daha hareketli olsun figür. Şöyle bir yarım daire, biraz daha küçük üst kısmında aldım. Bunu kalıpla da yapabilirsiniz ama elle daha pratik. Kocaman ağzını da vücudun orta kısmına yerleştirdim. İki tane ayrık dişi var. Onu da yerleştirelim ağzına. Biraz daha kalın tutacağım. Şu ağzın şeklini iyice düzelteyim. Şimdi dişleri yerleştireceğiz. Şöyle biraz ayıralım İkisini birbirinden. Tamam. Şimdi gözlere başlayabiliriz. Kocaman gözleri var. Önce bir beyaz kısmını yapalım. Şu küçük geldi bu boy. Bu boy iyi, evet. Yine keselim, bir daha bir bakalım.
Şöyle bu kısma yapıştırıyorum. İki göz birbirine değsin. Evet. Ortasını mavi yapıyorum. Mavi gözlü. Bunu açmayalım, elimizle yapalım. Çünkü küçük. Küçüğü yerleştirmek biraz zor olabilir. Şöyle ufak bir yerini belli edelim. Ve göz bebekleri ufacık. Siyahlarımızı da yerleştirdik. Bu biraz büyük oldu. Şunu küçültelim hemen. İyice yapıştıralım ki sonra çıkmasın. Bu hale geldi. Şimdi kollarına. Kollarında gömlek, kısa kollu bir gömlek giymiş. Önce gömlek kolunu yapalım. Bunu kürdanla sabitleyelim. Çünkü çok ince kolları var. O kolları tutmamız biraz zor. Hatta artık oturtalım yerine. Strafora koydum. Şimdi bunun üzerinde çalışalım artık kolları.
Şöyle bir e, koni, huni, öyle bir şekil oluşturdum. Bunlar gömleğin kolları. Sarı kendi eli ve kolu. Şöyle incecik. Şu parça ve bu parça. Bunları da aldım. Elleri için şu kısmı ezdim, genişlettim. Bunu da ezdim, genişlettim. Artık diğer videolardan öğrendik el yapmayı. Şu iç taraftan küçük bir çizgi, yan taraftan da bir çizgi, bu baş parmağı. Şuraya da üç tane kesik atıyorum. Bunlar da diğer parmakları. Aynısını ters yönde diğer eli için de yapıyorum. Şimdi bunu kürdana geçireceğiz ki dik dursun. Çok ince olduğu için bu bir şey olacak. Şekli değişecek. Taktıktan sonra şeklini düzeltebiliriz. Bunu da takalım. Bu Sünger Bob'da eksik olan bir şey var şu anda. Kirpikleri. Kirpikleri yapmadık henüz. Şimdi şu gömlek kollarını, şu geniş kısmı kola gelecek şekilde bunları da takıyorum. Şöyle birleştirdim. Bunu da takalım. Bunu da birleştirdikten sonra bunları vücuda yerleştirebiliriz. Baş parmaklar yukarı gelecek şekilde şöyle. Şu baş parmak yapışmış. Onu bir ayıralım. Tamam. Şu pantolonun beyaz kısmının biraz üstünden vücuda sabitliyorum.
Bunu da aynı taraftan sabitledim. Bakalım. Evet. Unutmadan şu kirpiklerini de yapalım. Onlar önemli detay. Yine hamurumu ince açtım. İnce şeritler çıkarıyorum. Şöyle bir tane daha yapayım yetmezse diye. İki tane şerit çıkardım. Üç tane bu tarafta, üç tane de bu tarafta. Toplam altı tane kirpik çıkaracağız. Bir, iki, üç. Bizim figürümüz biraz küçük, o yüzden bunları ikiye böleceğim. İki taraf için de kullanabilirim. Kirpikleri şöyle bir tane ortaya. Şu kısmı biraz ıslatalım, yapışmakta sorun çıkarabilir çünkü hamurumuz kurumaya başladı artık. iki, üç. Biraz uzun yapmışız. Bu uzunluğu alırız biraz sonra kurusun. Şimdi bir de bacakları yapalım.
Yuvarladım. İki tane yuvarlak buradan kestim. Bunlar pantolon değil de şort oluyor işte. Şortun paçaları. Beyazla çoraplarını yapacağız. Bacaklarını yapacağız. Onu da hemen ekleyelim. Bunlar ince. İnce olması önemli. Şöyle. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Siyah ayakkabılarını da yapalım. Uzun ayakları var. Ayakkabılarını da yerleştirdim. Şimdi figürleri yaparken hep göz kararı yapıyoruz. Mesela şunu keserken uzun kestik. Bunu beğenmedik diyelim. Bunu buradan kesip boyunu tekrar yapabiliriz. Şuradan üstünde ayarlamış olacağım böylece boyunu. Evet, bu boy daha iyi. Bunu yapıştırmamıştık. Burayı ıslatmamıştık. Düştü. Sonuncuyu da keselim.
Şunu da yukarı çektik. Bakalım. Sünger Bob'umuz hazır. İsterseniz şuraya bir dil de koyabiliriz. Onun için de şöyle bir pembe. Aa, burnunu yapmadık. Burnu da yapalım. Kendi renginden sarı hamuru aldım. Ufak bir parça. Şöyle ileri doğru bir burnu var. Yani şuradan şöyle gelecek bir burnu var. Bunu buraya yapıştırarak değil de şöyle bir kürdanla sabitleyelim. Ağzının hemen üstünde, gözünün ortasında yuvarladım. Şimdi buraya takıyorum. Şöyle hafif de yukarı doğru kalkacak. Burnu da var artık. Şimdi son olarak da yanaklarını yapalım. Şu ağızların, ağzının bittiği yerde iki tane şöyle yanak var tombiş. Şuraya yapıştıralım. İki yanak da aynı büyüklükte olsun. Bir de ben bakayım. Çok hafif de pembeleştirelim yanaklarını. Şöyle ufak dokunuşlar. Finalde şu üstteki, yandaki ve arkadaki kısımlarına da şu yuvarlaklardan yapalım. Sünger Bob'umuz hazır. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.